Merhaba değerli izleyicilerimiz, Efsane Haber kanalına hoş geldiniz. RüzgarlıTepe yeni sezon ilk bölümlerinde Halil ve Zeynep'in arasındaki gerginlik bir şekilde sona erecektir. Çünkü Halil ne yapıp edip Zeynep'e artık nikahlı karısı olduğunu hatırlatacak ve onunla bir birliktelik yaşayacaktır. Zeynep Halil ile birlikte olduğu ve onunla evlendiği için asla pişmanlık duymayacaktır. Hatta aksine yeni sezonun başında Halil ve Zeynep'in dört gözle bir bebek bile beklediklerini görebiliriz. Öncelikle Zeynep'in hamile olduğunu görmeyi çok istiyorsanız ve ayrıca Halil'e baba olmak çok yakışacak diyorsanız, videomuzu beğenin. CemreArda ile GökberkYıldırım uyumu gerçekten çok güzel, onlar sadece gözleriyle bile anlaşıyorlar diyorsanız, yorumlar kısmına bolca kalp emojisi ve nazar boncuğu bırakın, hep birlikte sayımızı göstermiş olalım arkadaşlar. RüzgarlıTepe yeni sezon ilk bölümde gerçekleri öğrenen Zeynep'in uzun bir süre Halil ile ayrı yataklarda uyuduğunu ama aylar sonra onunla evliliklerini gerçeğe dönüştürmek istediğini göreceğiz. Zeynep ilk başta Halil'den nefret etmek istese de bunu yapamayacaktır. Çünkü Zeynep aklını kurcalayan soru işaretlerinin izinden gitmek yerine kalbinin sesini dinlemeyi ve hayatını Halil ile birleştirmeyi tercih edecektir. Zeynep Halil ile birlikte olmaktan en az üç ay boyunca çekinecektir. Ancak Zeynep'in ailesini de alıp çiftlikten gitme gibi bir hamle yapacağını pek sanmıyorum. Çünkü eğer ki Zeynep zaten çiftlikten gidecek olsaydı, bunu şimdiye kadar çoktan yapardı. Halil'in yaptığı eziyetlere bile sırf ailesi için, özellikle de baba annesi Zümrüt Hanım için katlanan Zeynep, Halil'in pişman olduğunu yüz ifadesinden anlayacaktır. Zeynep Halil'den bir daha kötü kalpli bir adama asla dönüşmeyeceğine ve intikam almak istediği asıl kişiyi araştırmaya devam etmeyeceğine dair söz vermesini isteyecektir. Zeynep Halil'in intikam duygusundan tamamen arınmasını bekleyecek ve ondan intikamından vazgeçtiğine dair bir yemin işitene kadar da onunla aynı yatağa girmeyecektir. Ancak bir süre sonra Halil, Zeynep olmadan daha fazla yaşayamayacak ve alacağı intikam duygusunu bir kenara bırakıp sadece aşkına odaklanacaktır. Halil'in Zeynep'e olan aşkı intikam ateşini söndürmeye yetecektir. Halil Zeynep'e söz verdikten sonra artık Zeynep gönül rahatlığı ile Halil ile birlikte olacak ve keyifli vakit geçirecektir. Zeynep Halil'i mutlu edebilmek için yılların hasretini sona erdirecek ve kendisini tamamen Halil'e teslim edecektir. Halil ise Zeynep'i mutlu edebilmek için elinden geleni yapacaktır.
Zeynep ve Halil birlikte çok güzel bir gece geçirdikten sonra birkaç hafta içinde hamilelik sürpriziyle karşılaşacaklardır. Halil'in kendisini Zeynep'e affettirmesi ve intikam almayacağına dair söz vermesi üzerine romantik yakınlaşmalar bizlerle olmaya devam edecektir. Halil'in bir süre gerçekleri araştırmayı kestiğini öğrenen Songül ise artık Halil'in gerçekten de ailesinin başına gelenlerden sorumlu kişiden intikam almaktan vazgeçtiğini düşünecektir. Zeynep'in Halil'i affetmesi ve onunla evlendikten sonra aynı yatağa girmesi en az üç ay sürecektir arkadaşlar. Yani Zeynep ve Halil'in birlikte güzel vakit geçirmesi için on ya da yirmi bölüm kadar beklememiz gerekebilir. Sizlerin düşüncelerini duymak bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.